The Great Five kanalına hoşgeldiniz. Bu videoda en iyilerden olan beş Türk filmini sizin için bir araya getirdik. Bu filmler bazı sinematografik özellikler baz alınarak seçilmiştir. Hemen onları tanımaya başlayalım. Birinci sırada Kış Uykusu. iki bin on dört yapımı olan film derin karakter analizleri ile zengindir. Nuri Bilge Ceylan'ın yazıp yönettiği filmde sınıf eleştirisi ve kara komedi detayları yer almaktadır. Başyapıt Altın Palmiye ve birçok prestijli ödülün sahibidir. Roman tadında olan filmde yönetmen karakterlerden hiçbirini desteklemiyor ve hepsinin fikirlerini onların kendi bakış açısından verebilmiştir. İkinci sırada Bir Zamanlar Anadolu'da. Film B B C tarafından hazırlanan dünyanın en iyi filmleri listesinde yer almıştır. Ve filmin hikayesi Ercan Kesal tarafından yazılmıştır. Kendisi hikayenin cereyan ettiği köyde bir zamanlar doktor olarak çalışmıştır. Filmin diğer yazarı ve yönetmeni Nuri Bilge Ceylan'dır. Ve filmde kara komedi detaylarıyla yaşamın değerini sorgulamıştır. Başyapıt, Türk sinemasının Altın Palmiye kazanan ikinci filmidir. Üçüncü sırada, Takva. Karakterimiz küçük yaşlardan itibaren hayatını dini normlarla geçirmiş bir insandır. Kendisi en ufak günahtan bile korkuyordur. Muharrem dinden destek alarak zihinsel manipülasyon yapan tarikat liderinin dünyasına girmesi ile, vicdan faktörü ile karşı karşıya kalır. Bastırılmış şiddet ve başka duyguların bilinç altından adamın rüyalarına girmesi ise Freud'un psikoseksüel gelişim kuramına uygun şekilde verilmiştir. Dördüncü sırada, Bizim için Şampiyon. Bu film doksanlarda yaşanan gerçek bir hikayeni anlatmaktadır. Filmde yarış atı, Bold Pilot ve jokey Halis Karataş'ın hep gerilerden gelerek kazanması, umudu temsil ediyordur. Bazı yarışlara insan bir gün mutlaka kaybedeceğini bile bile katılır. Bu cümleyle hayat aşkını anlatan filmde yarışçı ve patronunun kızı arasındaki bağ her ikisine iyileştirici bir etki sağlıyordur. Beşinci sırada Babam ve Oğlum.
Çağan Irmak'ın yönetmenliğini yaptığı film seksen askeri darbe sonrası gözaltına alınan ve işkence gören binlerce kişiden biri olan Sadık'ın ve oğlu Deniz'in hayatını anlatmaktadır. Deniz annesini doğmadan önce kaybetmiştir. Babası dışında tek bir akrabası bile yoktur. Deniz babasıyla dedesini görmeye gider. Babasıyla dedesi arasında yıllardır süren bir küslük vardır. Dramatik sonlukla biten film izleyicilerini derinden etkilemiştir. The Great Five kanalının yeni videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.